Eurostar öğrencisi Büşra ile beraberiz. Büşra, Bosna'ya gelişinizi anlatır mısınız?
Ee, Biz gece yarısı Atatürk Havalimanı'nda arkadaşlarımız ve sizle birlikte buluştuk. Sonra ailelerimizle vedalaştıktan sonra uçağımıza bindik. Ve hani bir uçak yolculuğu başladı. Hemen hemen iki saat kadar. Biraz yorgun olduğumuz için açıkçası uçakta ben uyudum. Gayet de güzelce uyudum. Sonra havaalanına indiğimizde bizi çok güzel bir şekilde karşıladılar. Pasaportlarımızı kontrol ettirdikten sonra valizlerimizi aldık. Hı hı. Sonra bizi sanırım yedi tane araba bekliyordu ve yedişer öğrenci kafilesi halinde arabalara yerleştirildik. Hı hı. Sonra bizi evimize getirdiler. Evimizde gelirken müdüremiz de yanımızdaydı. Hı hı. Eurostar bizi üç katlı çok güzel bir eve getirdiler. Açıkçası evin bu kadar güzel olduğunu beklemiyordum.
Yani bu evden mi bahsediyorsunuz?
Bulunduğumuz evden bahsediyorum. Açıkçası ben böyle bir ev beklemiyordum. Ve hani içeri girer girmez çok şaşırdım ve çok da memnun oldum açıkçası. Biz iki artı bir odalar şeklinde kalıyoruz. İlk arkadaşımla ben bir odada, diğer arkadaşım ayrı bir odada kalıyor. Oturma odamız ve mutfağımız var. Mutfağımız Amerikan tarzı. Bu bizim çok hoşumuza gitti açıkçası. Tam bir öğrenci evi. Hani aslında öğrenci evine nazaran daha lüks. Bize içinde eşyalarıyla birlikte verdiler. Çatalından tutun, televizyonuna kadar her şey yerindeydi. Ee, hani sabunumuz bile vardı. O yüzden biz çok memnun kaldık ve hani iki üç gün içerisinde düzenimizi çok rahat bir şekilde oturttuk.
Büşra, evinizin kirası ne kadar?
Biz üç kişi toplam üç yüz euro veriyoruz. Adam başı yüz euro düşüyor. E bu da Türkiye'de bir öğrencinin verdiği kiraya denk geliyor. Ve e, burada K M hesabı geçtiği için bizim e, su paramız, elektrik paramız, doğalgazımız çok ucuz olacak. Kesinlikle hocam iki yüz euro değil açıkçası her şey dahil yüz elli, yüz elli euroya kadar ben öyle düşünüyorum. Yani iki yüzden fazlası geçmez ev kirası içinde her şeyle birlikte. Diğer kalan yüz euro da cep harçlığı olur.
Peki Büşra, organizasyonla ilgili düşüncelerini alabilir miyim?
Bize ikinci günü saat dokuzda buluşacağız denildi. Saat dokuzda kapımıza bir araba gönderildi. Ve biz altı arkadaş arabaya bindik. Çok meşhur olan Sebil'de buluştuk. Sonra Berkan abimiz bize para bozdurttu. Sonra hep beraber, hep beraber B B I denen alışveriş merkezine gittik. Gezdik. Kiliseleri gezdik, tarihi yerleri gezdik. Şehir turu yaptırıldık. Hani ihtiyacımız olan yerlere gittik.
Oturum işlemleriyle ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Bizi üçüncü günde tekrar aynı Sebil'de buluştuk, buluşma noktamızda. Hı hı. Bütün kırk beş elli kişilik bir grup halinde Yabancılar Şube Müdürlüğü'ne gittik. Bize oturum izinlerimiz çıkarıldı. Ee, bize kağıtlar verildi. Pasaportlarımıza bir şeyler bastırıldı. Bir şeyler verildi. Ondan sonra e, tekrar biz bir kafede bekledik. Arkadaşlarımız geldi gitti. Hep beraber oturduk. Bir arkadaşlarla birbirimizi iyice tanıdık. E, iyice e, hani Berkan abimiz olsun siz onun iyice herkesle kaynaştık. Alena'yla da kaynaştık. Herkesle çok iyi bir ortam yaptık. Sonra işte e, akşamında tekrar çarşıya döndük. Ertesi gün okulumuz başladı.
Boşnakça zor bir dil mi?
Hayır, bence açıkçası hiç de zor değil. Yani lise eğitiminde İngilizce İngilizce görmüş bir öğrenci olarak açıkçası çok kolay geldi. Hani biraz da zaten bizim işimiz buraya okumaya gelmek ve dersimizi çalışırsak bence Boşnakçayı rahatlıkla sökebiliriz. Bizim hocamız Mahir adında bir Boşnak ve çok güzel Türkçe konuşuyor. Bize çok güzel bir şekilde Boşnakça öğretmeye başladı. Bugün sanırım Ee, okulun hani üçüncü, dördüncü günü dersek biz bayağı bir ilerleme kat ettik. Ve hani yavaş yavaş artık Boşnakçaya çok az da olsa e, hakim olmaya başladık yavaş yavaş. Bir şeyler öğrendik.
Bosna'da üniversite okuduğunuz için memnun musunuz?
Kesinlikle memnunum. Açıkçası ilk senemde üniversiteli oldum. Bu yüzden çok mutluyum ve Boşnakça öğreniyorum. Hani Rusçanın bir altı neredeyse. Bu yüzden çok memnunum. Hani Bosna Hersek'i de gerçekten çok beğendim. Müslüman bir ülke. Ee, hani bizim ülkemizde de kardeş bir ülke. Ben açıkçası çok memnunum buraya geldiğim için. Sizlerin sayesinde çok memnunum. Çünkü her işimizde bize yardımcı oluyorsunuz. Hani bu yönden ben çok mutluyum. Tek sorunum ailemi çok özledim.
Büşra, Bosna nasıl bir ülke?
Açıkçası bayanlara karşı çok iyiler. Hele öğrenci olduğumuz için bize daha da iyi davranıyorlar. Ve yani bir bayan bence çok rahat bir şekilde sokakta gezebilir. Ki biz de iki üç kişi değil, yani gruplar halinde geziyoruz. Arkadaşlarımız yani o kadar sıcaklar ki hep sürekli yalnız değiliz. Hep arkadaşlarımız var, sizler varsınız. Bir bayan da yani sokakta çok rahatlıkla yürüyebilir. İnsanlar çünkü çok sıcakkanlı.
Büşra, Eurostar'dan memnun musun? Bir şikayetin var mı?
Yok hocam, kesinlikle bir şikayetim yok. Hani bir eksiğimiz olduğunda zaten size söylediğimizde e, anında yani o günün içinde her şey hallolduğu için hiçbir şekilde bizim bir isteğimiz yok. Ve ben çok memnunum yani arkadaşlarım sağ olsun çok iyi insanlar.
Çok teşekkür ederim.